Herkese merhaba arkadaşlar, ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere kredi kartı limiti nasıl arttırılabilir bundan bahsedeceğim. Bunu bir uygulama üzerinden değil genel konuşarak anlatacağım. Çünkü herkesin farklı bir bankası bulunuyor. Şimdi şöyle oluyor arkadaşlar. Siz eğer ki Akbank üyeyseniz veya Ziraat'e fark etmez. Oraya giriyorsunuz. Kartlarım kısmı var. Kartlarım kısmından kredi kartlarım kısmına giriyorsunuz. Buraya girdiğinizde kartınız üzerine tıklayarak aşağıya kaydırdığınızda limit arttırmayı görebilirsiniz. Veyahut da müşteri destekçisini, müşteri temsilcisini, müşteri hizmetlerini arayabilirsiniz. Hangi bankadaysanız onu aramanız gerekiyor. Onu aradığınızda gidip oraya ben kredi kartı limitimi arttırmak istiyorum diyorsunuz. Onlar size kredi kartınızla ilgili bilgileri soruyorlar ve siz bilgiyi veriyorsunuz. Sonrasında eğer ki uygunsanız arttırıyorsunuz. Aynı şekilde uygulamadan yaparken de buna bir uygunluk sağlıyor olmanız lazım. Bu da genelde gelir ile alakalı oluyor. Geliriniz ile alakalı oluyor. En sonunda şube. Banka şubesine giderekten yine aynı şekilde kredi kartı limitinizi arttırmak istediğinizi söylediğinizde eğer ki uygunsanız kredi kartınızın limiti arttırılır. Umut ediyorum ki video işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. İyi günler dilerim.